yüz on lira. Bir kilo insan kıyma alsa alamıyor yani.
O da bir hafta alırsın, öbür ay yok
Evet.
Hayat gerçekten çok zorlaştı yani.
haftaya.
Biz de zaten bu zamların geri alınması için baskı yapıyoruz. Yani sizin sesinizi duyurmaya çalışıyoruz. Vatan...
Bugün mutfak, yarın bir çocuk evlense genç, yani düşün sonunu. Ne alacaksın? Altın uçmuş, düğünler uçmuş.
Evet.
Sen onlara yanaşamıyoruz da.
Yani onlara gidersen hiçbir şey yapamazsın.
Evet. Bak ablayı dinliyoruz. Mutfakta yangın var diyor. Döndüremiyoruz diyor. Yani herkes aynısını söylüyor.
Döndüremiyoruz yani şimdi denedin mi? Olmuyorsa yenisine bak.
Evet.
Şimdi illa siyasi yani yanlış gidiyorsa da siyasi parti diye bir şey yoktur bence. Ben e, önce en çok ezilen bu ülkede halk. Başka bir şey yok.
Evet. Evet.
Şimdi sigaraya zam geldi. Satan marketçi koydu üzerine. Philips üretiyor. Aradaki komisyoncu koydu. Üreten kim oldu? Zararı kim oldu? Bana oldu.
Vatandaş çekiyor ya.
Bugün pazara gidemiyoruz.
Evet.
Hani gerçekten gidemiyoruz.
Eziyeti seksen dört milyon çekiyor.
Çekiyoruz yani. Ama halen daha çekmeye devam ediyoruz. Ben evde dört kişiyim, dört kişi çalışıyorum. Yine de yetiremiyoruz. Değişmesi lazım bu zihniyet.
Evet.
Değişmezse daha biz çok geriye gideceğiz. Bırak bizi. İyi veya kötü gidiyoruz. Bizden sonraki nesillerimizin durumu çok kötü. Şu adamlar hala yüzsüz yani.
Çok daha
Oturduğu yerde hala yapmış olduğu hatayı hata değil diyor.
yok.
Yani bunlar kadar yüzsüzlüğün bir şey olamaz yani.
Evet.
Çalış, eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum ama ortada bir şey yok.
Evet. Bak abi diyor dört kişiyiz ailede, dört kişi çalışıyor.
Ama o da yetiremez ki.
O da yetmiyor.
İsterse beş kişi çalışsa o da yetiremez. O da yetiremez. Yani bu imkanla kimse yetiremez. Birazcık düşünseler, çocuklarımızı sevindirsek, kendimizi çocuklarımızı ayırsak güzel olur. Ama olmuyor.
Döndürebildik.
Daha çıkmıyor, daha çıkmıyor, daha.
Hoş geldiniz.
Yaş kaç amca?
Yaşta küçüküz ya.
Ha, iki kırk var mı? Ha?
Var.
Ha, iki kırk ha? Ay maşallah. Çınar.
Yine halimize şükür.
Şükür. Zaten hep şükür diyoruz. Tamam.
Sandıktan sonra iş çözülür inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah iş çözülür.
Allah işini rast getirsin.
Sağ ol, sağ olun başkanım.
Sağ ol.
İki tane patlıcan, bir tane kabaktan, üç tane domates. Abi bu ne ya? O zaman çıkmayalım diyoruz.
Evet.
Ondan sonra diyor ki kardeşim yok diyor. Neyle alayım ben diyor.
Bizim elektrik paramız eskiden elektrik buraya gelip beş yüz, altı yüz, yedi yüz bana gelmiş iki bin, üç bin üç yüz lira.
Kaç?
Bir gidiş halkta bize gelmiş.
Bunlara üç bin üç lira.
Fabrika mı çalıştırıyorum? Üç tane lamba.
üç bin, üç bin iki yüz yetmiş, üç bin iki yüz otuz dört.
Aşağıda başkan.
Aa,
üç bin iki yüz otuz dört.
Ne yapsın vatandaş arkadaş?
Ben ne yapıyorum?
Kaç lira geliyordu? Daha önceden kaç lira geliyordu?
altı yüz, yedi yüz.